Arkadaşlar, Edo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bisikletimize biniyoruz. Abi lastik böyle. Yeni lastik aldım, çok güzel. Abi bugün kayabiliriz, durun bir. Bakın şurada Bob var da durun bir abi. Arkadaşlar bakın bir. Benim, benim burada bir tane sibobum vardı kral şeklinde. Ama biz bir geri zekalı bu sibobu çalmış. Hangi amına koyduğum yaptıysa. Ama küfür ettiğim için özür diliyorum. Aslında hiç küfür etmem. Neyse, pinek bisikleti, ışıklarım da var. Abi. Neyse kaldıralım şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Sürüyoruz. Düşmez kalkmaz. Allah. Orada ne öyle çekiyorsun? Anlamasam. Düşmez kalkmaz bir Allah. Neyse. Abi çok uzun yapmayalım da. Yani başka ne yapsak aga? Bir yorumlar atın, bir şeyler yapalım. Hmm. Neyse. Burada dedemin araba vardı galiba. Dedemin arabaya bakalım abi. Şuradaydı dedemin araba. Dedem var şu an. Bu dedemin telefonu demiştim ya. Şu an telefondan çekiyorum. Araba burada bakın. İlk dakika oldu video için. Şu aynayı da kırdı bir tane çakal. Bakın dedemin arabası Renault Symbol. Yer üstünde yeşil yaprak. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Tamam, gidiyoruz. Abiler, ablalar. Şimdi nereye gidecektik? Nereye gösterecektik? Ee, galiba şeyiydi. Ee, ben bir şey, ha, bir tane çocuk aynayı kırmıştı.
Burası bu arada Eskişehir, gelmek isteyen gelsin. Çok güzel bir şehir. Sitede oturuyoruz biz, Tepekaya. İkinci konakta diye. Bu ayna değil, başka ayna. Şuradaki çocuk toplan aynayı kırmıştı. Bir tanesi burada, bir tane çocuk var, onun kuzeni kırmıştı toplan. Geliyor bu siteye yiğitler inşaat. Bakın bu ayna. Top, top aynaya bir vurmuş. Çarpmış buraya, kalp şeklinde kırmış. Top sanki öpmüş burayı. Allah'ım ya. Hadi görüşürüz. Bay bay. Video bitiyor. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Like atıp abone, her bir abone de yeni video çekeceğim bu arada. Şimdi başlayacak bu videodan sonra. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.